Herkese selamlar. Yeni bir After Effects'te nasıl yapılır videosuyla karşınızdayım. Bu videoda görmüş olduğunuz bu animasyonu adım adım nasıl yapabileceğimizi birlikte göreceğiz. Haydi başlayalım. Öncelikle yeni bir kompozisyon sayfası açıyoruz. Ben bunun ismini render diyorum. 1920'ye 1080 yani 16'ya 9 formatta yeni bir sayfa oluşturdum. Ardından circle'ımızı seçiyoruz. Koruma çizgilerimizi aktif ediyoruz. Daha sonra Ctrl R yardımıyla referans çizgilerimizi çekiyoruz. Ardından Ctrl ve Shift tuşlarına basılı tutarak bir circle oluşturuyorum. Daha sonra Shape Layer'ın altında bulunan Ellipse Path seçeneğine sağ tıklayıp Convert to Bezier Path seçimini yapıyorum. Bu seçimin ardından her bir noktayı ayrı ayrı düzenleme imkanına sahip oluyoruz. Sonrasında Shape Layer'ım aktif haldeyken G kısa yoluyla Pen Tool aracımı seçip sağdaki ve soldaki noktaları istediğim kadar uzatıyorum. Uçlarını sivri istediğim için yaptığım bu uzatmaların alt tuşu basılıyken her noktaya birer defa tıklıyorum ve bu şekilde sivri bir hale geliyorlar. Sahneme indirdiğim cetvellerimi yukarıya çekiyorum ve sahnemden kaldırıyorum. Daha sonra üst ve alttaki yumuşak kenarda bıraktığım Bezier path'lerimi sağ ve sola doğru çekerek bir göz şekli veriyorum. Üstteki ve alttaki Bezier path'lerimin okları aynı eşit mesafede olmasını istediğim için tekrardan cetvellerimi çıkartıyorum ve üstteki kadar olacak şekilde sağ ve sola sürüklüyorum. Farklı bir layer oluşturmak için tekrardan Shape aracımı seçiyorum. Sonrasında Fill olan rengini değiştiriyorum, dolgu rengini. Ama öncelikle ilk oluşturduğum Shape Layer'ın ismini değiştiriyorum ki kafam karışmasın. Sonrasında yine aynı şekilde sayfanın ortasına geliyorum. Ctrl ve Shift tuşlarına basılı tutarken yeni layer'ımı da bu şekilde oluşturuyorum. Bu arada şunu da belirteyim. Renk seçimlerim şu an için böyle. Projenin ilerleyen kısımlarında renkleri daha sonra tekrardan düzenleyeceğiz. Bu boyutta bir shape layer benim için gayet yeterli. Daha sonra bu layer'ımın da ismini tekrardan düzenliyorum. Kafa karışıklığına mahal vermemek için. Ardından ilk oluşturduğum ve Bezier Path'e dönüştürdüğüm layer'ımın path keyframe'lerini aktif ediyorum. İlk keyframe'i olduğu gibi bırakıyorum. Sonra 20. kareye geliyorum. Üstteki ve alttaki path'lerimi ortada birleştiriyorum. Oluşturduğum keyframe'leri seçip sağ tıklayıp Keyframe Assistant'tan Easy Ease veriyorum. Sonra tekrardan keyframe'lerime sağ tıklayıp Keyframe Velocity'den organik bir şekilde açılıp kapanmasını istediğim için Influence seçeneklerine 69 değerini giriyorum. Sonra ilk oluşturduğum keyframe'i Ctrl C yardımıyla kopyalayıp 01.15 zamanına yapıştırıyorum. Ve bu şekilde bir sonuç elde etmiş oluyorum. Gördüğünüz gibi şu anda iris olan arkadaşımız halen daha olduğu gibi gözüküyor. Bunun önüne geçmek için iris layer'ını seçip Set Matte efektini uyguluyorum. Take Matte from Layer seçeneğini değiştirip göz layer'ı olarak belirtiyorum ve istediğim sonucu elde etmiş oluyorum. Öncesinde bahsetmiş olduğum renk değişikliklerini tam olarak şu anda uyguluyorum. Göz için turuncu bir renk ve iris için de yine turuncu tonlarda ama beyaza yakın bir turuncu olarak belirtiyorum ve tamam diyorum. Bu arada video sizin için keyifli ve öğretici olarak devam ediyorsa lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Ne kadar etkileşim o kadar motivasyon kaynağı diyorum. Biz tekrardan projemize geri dönelim bu arada. Göz layer'ım ilk oluşturduğum şekli benim için fazlaydı. Zaten irisi de ona göre oluşturmuştum. Bu yüzden üstteki ve alttaki bezier path'lerimi iris layer'ımın boyutu kadar hale getiriyorum. İlk path keyframe'imde yaptığım için bu düzenlemeyi ardından bu keyframe'i Ctrl C yardımıyla kopyalayıp son keyframe'imi de bu şekilde değiştiriyorum. Animasyonun nasıl devam ettiğini görmek için bir kez projeme bakıyorum. Şu ana kadar benim için gayet iyi devam ettiğini görüyorum. Ardından projeme devam ediyorum. Sıra göz bebeği layer'ıma geldi. Bunun için yine başta yaptığım gibi daha çok iris layer'ımıza benziyor bu. Ctrl ve Shift tuşları yardımıyla yeni bir circle layer oluşturuyorum. Ardından bu layer'ıma göz bebeği ismini veriyorum. U kısa yoluyla layer'larımı toparlıyorum. Aşağıya doğru uzamasını istemediğim için. Sonra kompozisyonu fit hale getiriyorum, uzaktan görüntüleyebilmek için. Ve bir kez daha baştan oynatıyorum. Gördüğünüz gibi şu anda göz bebeği layer'ı iris layer'ında olduğu gibi kaybolmuyor. Bunun önüne geçmek için göz layer'ımızı seçip Ctrl D yardımıyla duplicate ediyoruz. Sonra bunu en üst layer'ımıza alıyoruz. Yani göz bebeği layer'ımızın üzerine. Ardından bu layer'ımızı matliyoruz. Animasyonumuzu tekrardan oynatıyoruz ve şu anda benim için gayet güzel gözüküyor. Animasyonumuz gayet güzel gözüküyor ancak çizimlerimiz oldukça basit duruyor. Biraz daha geliştirmek için göz layer'ımıza gelip sağ tıklayıp Layer Styles'tan Bevel and Emboss efektini uyguluyoruz. Şu anda basit noise'ler oluşturacağız. Bunun için Highlight Color ve Shadow Color'ı göz rengimizle birebir aynı seçiyoruz. Sonra Highlight Color'ı daha açığa, Shadow Color'ı da daha koyuya çekiyorum. Noise'ler oluşturacağımız için Highlight modu ve Shadow modu her ikisini de Dissolve'a çekiyorum. Sonrasında Size, Soften ve Angle değerleriyle oynayarak gözüme güzel gelecek hale getirmeye çalışıyorum. Yine U kısa yoluyla layer'ımı toparlıyorum. Bu kez aynı işlemi iris seçeneği için yapacağım. Yine Bevel and Emboss seçeneğini aktif ediyorum. Tekrardan yine aynı şekilde birebir aynı rengi seçiyorum. Highlight'ı daha açığa, Shadow'u daha koyuya çekiyorum. Modlarını her ikisini de Dissolve'a getiriyorum. Ancak bu kez iris layer'ıma aynı zamanda Layer Styles'tan Inner Shadow efektini de ekliyorum. Gördüğünüz gibi bu hale geliyor layer'ım.
Burada da Inner Shadow efekti olan ve olmayan halinde görebilirsiniz. Gözü açıp kapatıyorum. Son olarak aynı işlemi göz bebeği layer'ı için de yapacağım. Burada da yine Bevel and Emboss seçeneğini ekliyorum. Tekrardan koyu ve açık renk seçeneklerini belirtiyorum. Dissolve'larını seçiyorum. Ardından değerlerimi giriyorum. Ancak bu kez şöyle bir şeyimiz var. Düz bir siyah zemin olmasını istemiyorum ben göz bebeğimin. Göz bebeği layer'ım seçiliyken fill seçeneğine Alt tuşuyla birlikte tıklıyorum ve gradient hale getiriyorum. Ardından istediğim şekilde konumlandırıyorum gradientimi. Ancak bu lineer bir gradient. Benim istediğim radial gradient. Bunun için göz bebeği layer'ımın altındaki contents'in altından gradient fill'in içerisinden linear'ı radial'a çekiyorum. Ve gördüğünüz gibi şu anda üst tarafında hafif bir beyazlık olacak şekilde tekrardan tasarlamış oluyoruz. Göz bebeği layer'ıma hareket vermek istediğim için göz bebeği layer'ım seçiliyken P kısa yoluyla position parametremi açık hale getiriyorum. Position keyframe'imi aktif ettikten sonrasında kare kare olacak şekilde hareketlerimi vermeye başlıyorum. Hareketlendirme işlemi sona erdikten sonra bütün keyframe'lerimi seçip sağ tıklayıp Keyframe Assistant seçeneğinden Easy Ease tıklıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir sonuç elde etmiş oluyoruz. Son 3 keyframe'imi seçip Graph Editor seçeneğini aktif ediyorum. Ardından burada birkaç ufak düzenleme yapıyorum. Sonuna bir shaking efekti istiyorum burada. Onun olması için yapıyorum bu işlemi.
Graph Editor'ımı kapatıyorum. Sonra bütün keyframe'lerimi tekrardan seçiyorum. Sağ klik yapıyorum. Keyframe Velocity'yi açıyorum ve Influence etkisini yine 69'a çekiyorum. Ve sonuç olarak şöyle bir hale geliyor göz animasyonumuz. Fark ettiğiniz gibi göz bebeği şu anda göz layer'ının dışına çıkmıyor ancak iris layer'ının dışında hareket ediyor. Biz bunun da olmasını istemiyoruz. O yüzden göz bebeği layer'ımızın içine tekrardan set matte atıyoruz. Take matte from layer seçeneğini iris layer'ı olarak belirtiyoruz ve istediğimiz etkiye ulaşıyoruz. Gözümüzün etrafında bir glow efekti istiyoruz. Bunu sadece çizgi olarak vereceğiz. Onun için göz layer'ımızdan bir Ctrl D kısa yoluyla yeni bir layer duplicate ediyoruz. Bu duplicate'imizin fill'ini boş, stroke'unu ise 2 olacak şekilde bırakıyoruz. Layer'ımızın tekrardan isimlendirmesini yapıyoruz. Bu sefer bunun adına göz glow diyorum ben. Bu kez göz glow layer'ımızın içerisine glow efektini atıyoruz. Daha sonra değerlerini yine gözüme güzel göründüğünü düşündüğüm şekilde ayarlıyorum. Ardından bir tane daha Ctrl D yardımıyla glow'dan duplicate alıyorum. Tekrardan bunun da ayarlarıyla oynuyorum. Son olarak görselim bu hale gelmiş oluyor. Animasyonumuza yazı da ekleyeceğiz. Yazmak istediğimiz yazıyı ekleyip daha sonra align ediyorum sayfaya, konumlandırıyorum yerini. Ardından ben bu yazının gözümün üst tarafında olduğu gibi gözümün üst tarafıyla aynı şekilde yazılmasını istiyorum. Bunun için bir mask oluşturuyorum yazı layer'ımın içerisine. Ardından oluşturduğum maskı göz çizimime benzer bir hale getiriyorum. Text layer'ın içerisindeki text seçeneğini aşağıya doğru uzatıyorum. Path Options'tan Mask 1'i seçiyorum. Reverse Path'i kapalıdan açığa getiriyorum. Ardından First Margin değerini bu şekilde 842'ye getirerek bırakıyorum. Yazımda bir grunge efekti istediğim için önce Fast Box Blur efektini uyguluyorum. Blur Radius değerini 2, Iteration değerini ise 4'e çekiyorum. Ardından bir de Curves efektini uyguluyorum. Channel sekmesini RGB'den alfaya çekip bu şekilde oynamalar yaparak benim için ideal sonucu bulmaya çalışıyorum. Son olarak yine text efektimin içerisine bu kez Simple Chucker efektini uyguluyorum. Bu efektin etkisini size göstermek için değerleriyle oynuyorum. Ancak benim kullanacağım şekli bu olmayacak. Yazı layer'ına bir efekt daha ekledikten sonra birazdan o kısma geçeceğiz.
Yazı layer'ımızı açıyoruz. Ardından Animate kısmından Tracking'i ekliyoruz. Tracking Amount'un yanındaki saat ikonuna alt tuş ile birlikte tıklayıp Wiggle 1,2,3 değerini giriyoruz. Yazımızda gerçekleşen efekt şöyle bir şey oluyor. Az önce bahsettiğim Simple Chucker efektine geri dönüyorum. Yine Wiggle Expression koduna giriyorum burada. Bu kez Wiggle 2,3,2 olarak giriyorum bu değerleri. Bu kez yazımızda gerçekleşen efekt bu şekilde bir şey oluyor. Yazı rengimi fill efektiyle birlikte değiştirmek istiyorum. Fill efektini gene yazıma uyguluyorum. Ardından yazımın da turuncu olmasını istediğim için Dropper aracıyla birlikte göz animasyonumda kullandığım turuncu rengi seçiyorum. Yazımın içerisinde bir de halftone efekti olmasını istiyorum. Onun için bunu bu şekilde sürüklüyorum projemin içine, kompozisyonumun içerisine yani. Ardından yeniden boyutlandırmamı yapıyorum. Boyutlandırma işlemi bittikten sonra Rotation'a tekrardan alt tuşuyla basıp yine Wiggle Expression kodunu giriyorum. Bu sefer girdiğim değerler 20 ve 50 oluyor. Bu şekilde etrafında dönmeye başlıyor otomatik olarak. Ardından bunun sadece animasyon görselleri içerisinde olmasını istiyorum. Yani etraftaki görselleri kaldırmak istiyorum. Onun için track seçeneğini işaretliyorum. Ayrıca modunu da Classic Color Dodge olarak değiştiriyorum. Buradaki animasyon işlemleri bittiği için bütün layer'larımı seçip sağ tıklayıp pre-compose ediyorum. Ardından ismini giriyorum. Render kompozisyonumun içine yeni bir solid oluşturuyorum. Burada kullandığım renk kodu bunlar. Oluşturduğum solid'de şu an için herhangi bir işlem yapmayacağım için bu solidi kilitliyorum. Tasarım halen çok çiğ gözüktüğü için bir de paper texture atmak istiyorum ben bu kompozisyonumun içine. Gördüğünüz gibi konumlandırmasını yapıyorum şu anda. Ardından sağ klikle pre-compose ediyorum bunu da. Bu kompozisyonumun ismini de paper texture olarak yazıyorum. Ardından oluşturduğum pre-compose'un içerisine girip önce tint, ardından da curves efektlerini uyguluyorum. Kontrast oluşturmak için curves'ün değerleriyle bu şekilde oynuyorum. Bu oluşturduğumuz texture'a da hareket vermek istiyorum. Onun için R'ye basıp rotation'ı açıp ardından bu şekilde kare kare bu değerleri değiştirerek bir animasyon oluşturuyorum. Tüm oluşturduğum keyframe'leri seçip sağ tıklayıp Toggle Hold Keyframe seçeneğini işaretliyorum. Son keyframe'den sonra herhangi bir hareket olmuyor. Bunun önüne geçmek için loop out expression kodunu kullanıyorum. Parantez içine tırnaklar açıp cycle olarak işledikten sonra gördüğünüz gibi animasyonum son keyframe bittikten sonrasında da devam ediyor.
Buradaki işlemlerimin ardından Render Composition'ına geri dönüp Texture Layer'ımın modunu Multiply olarak değiştiriyorum. Ve şu anda gördüğünüz gibi bütün efektim burada da gözükmeye devam ediyor. Ardından ilk açtığım solidimi Ctrl D ile duplicate edip yeni oluşturduğum solidin ismini grid olarak değiştiriyorum ve içerisine de grid efektini uyguluyorum. Size from seçeneğinden Width and Height Slider seçeneğini seçip ardından width ve height değerlerini 108'e 114 olacak şekilde bırakıyorum. Tekrardan grid solidimi seçiyorum ve bu kez Wave Warp efektini uyguluyorum bu solidimin içerisine. Dikeyde bir dalgalanma istiyorum. Onun için direction değerini sıfıra getiriyorum. Pinning seçeneğini All Edges olarak bırakıyorum. Daha ufak hareketlenmeler istediğim için Wave Height'i 6, Wave Width'i ise 106 olarak bırakıyorum değerlerini. Grid Layer'ımın modunu da normalden overlay çekerek bu şekilde bir görüntü elde ediyorum. Şu an için bana bayağı bir hızlı geliyor bu dalga hareketi. Onun için Wave Speed'i de 0.4'e çekiyorum. Son olarak görsel anlamda da birkaç değişiklik yapacağım. Onun için sağ klikle öncelikle bir Adjustment Layer açıp bu layer'ımın ismini Vignette olarak yazıyorum. Sonra Effects panelimden CC Vignette efektini atıyorum. Burada birkaç ufak değişiklikten sonra Amount, Angle of View ve Pin Highlights seçenekleri içerisinde tekrardan sağ klik yardımıyla yeni bir Adjustment Layer oluşturuyorum. Bu Adjustment Layer'ımın ismini de FX olarak değiştirip Vignette Adjustment Layer'ımın altına atıyorum. Bu layer'ın içine de Noise HLS olan FX'i atıyorum. Burada Lightness seçeneğini 7 olarak veriyorum önce ama gözüme bayağı bir çok geldi. Daha sonra Lightness'ı 4'e düşürüyorum. Saturation'ı da 2'ye çekiyorum. Son olarak bu FX layer'ın içerisine bir de Posterize Time FX'ini uyguluyorum. Burada da frame rate'i 24'ten 12'ye çekiyorum ve gördüğünüz gibi sonuç. Eğer videoyu faydalı bulduysanız abone olmayı, yorum bırakmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Ne kadar etkileşim, o kadar motivasyon diyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.